Velilerimiz, vekili fidanlarımız, çocuklarımız, bayramınız kutlu olsun.
Yeniden merhaba. Bu sefer bir eve konuk olduk ama enteresan bir görüntü izleteceğim size.
Sayın velilerimiz, kıymetli misafirlerimiz ve sevgili öğrencilerim, bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin bağımsızlığı yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Biliyorsunuz bu koronavirüs belası nedeniyle okullarımız tatildi. Öğrenciler, öğretmenler okullarından mahrum kaldılar. Eğitim sekteye uğramıştı. Online bir şekilde eğitim verilmeye devam ediliyor. Ee, ve bugün de yine bir online yirmi üç Nisan kutlamasına tanıklık edeceğiz. Hemen o tarafa döneyim. Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nun deneyimli öğretmeni kırk bir yıllık maşallah Hikmet Benli hocam öğrencileriyle şimdi bir araya gelecek. Birlikte İstiklal Marşı okuyacaklar. Hemen oraya doğru dönüyorum.
Ne yazık ki bu yıl bütün dünyada yayılan koronavirüs sebebiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlama törenlerini okulumuzda değil, evlerde kutlamak mecburiyetinde kaldık.
Evleri de çok güzel bu arada, Boğaz manzarasıyla. Hocam çocuklarına yirmi üç Nisan konuşması yapıyor. Onu dinleyelim. Öğrencileri de online.
Ama biz Türk çocukları olarak evlerde de olsa Ulu Önder Atatürk tarafından bize armağan edilen bu güzel bayramı coşkuyla kutlamanın heyecanı ve gururu içindeyiz.
Hepsi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Bu arada köşemiz. Hocam aynı. Heh. Saygı duruşumuz başladı. Hocamla birlikte öğrenciler İstiklal Marşı'nı okuyorlar.
Evet, helal olsun çocuklar. Online derse alışmıştık. Online yirmi üç Nisan kutlamasını da birlikte yapıyoruz çocuklar. Herkes kendi evinde. E, Hikmet hocamız, deneyimli bir hocamız, kırk bir senedir maşallah. Ama gerçekten maşallah hocam. E,
Teşekkür ederim. Evimize hoş geldiniz.
sağ olun. E, ya siz böyle güzel köşe hazırlarsınız, öğrencilerinizi yalnız bırakmazsınız bu anlamlı günde de ben gelmez miyim hiç? Bütün öğrencileriniz de maşallah çok güzeller.
Çok sağ olun. Güzellik sizden taraf. Evet, mesleğimde kırkıncı yılım. Evimde yirmi üç Nisan kutlamayı hiçbir zaman düşünemedim, hayal bile edemedim ama ne yazık ki bugün sokaklarda, okullarda, bahçelerde değil, evimizde kutluyoruz. Ama biz inanmış insanlar olarak evde de olsa Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı anla, şerefle, şanla kutlamaya and içtik. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Süpersiniz hocam. Zaten derslerinizde hiç ara vermemişsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben öğrendim.
Evet, e, evet şimdi e, Türk milleti dara düştüğü zaman çözümlerini bulabiliyor. Ben de Türk milletinin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Daha ilk günden itibaren öğrencilerimi ev köşelerinde bırakmadan onlara eğitim öğretim nasıl verebilirim diye çaba içinde oldum ve teknolojiyi de kullanarak okul başladığından beri okul başlamamış gibi daha fazlasıyla eğitim ve öğretimimize devam ettik. Başta bizde destek olan eşime, çocuklarıma, öğrencilerime ve velilerime ve size hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Evet, Hikmet hocam biz size teşekkür ederiz. Evet, sizi öğrencilerinizle baş başa bırakalım. Evet, öğrenciler de bu arada, vallahi sınıfta da bu arada hem üçüzler varmış hem ikizler varmış.
Evet.
Normal okullar açıldığında gideriz inşallah, hep birlikte bakalım.
İnşallah bekliyoruz sizleri.
Evet, öğrenciler gördüğünüz gibi hepsi sırayla şiirlerini okuyacaklar. Sanki okulda nasıl...
Kameralarımızı açalım.
Evet, kameralarımızı açalım. <laughs> Sanki okulda mış gibi hepsi hazırlık yaptılar. Hepsi şiirlerini hazırladılar günler öncesinden ve online bir yirmi üç Nisan kutlaması. Aklımıza hayalimize gelmezdi böyle bir şey ama e, ama Eğer bu virüs salgını olsa bile içimizdeki coşku aynı, gördüğünüz gibi öğrencilerin coşkusu, öğretmenimiz zaten bunu çok güzel yansıtmış. Hikmet hocamıza teşekkür ediyoruz. Bu arada <laughs> hemen bu tarafa döneyim. Hikmet hocam çünkü <laughs> kaçamazsınız Allah. Aslında Tolga'yı tanıyorsunuz zaten, Adliye'den kardeşimiz. Nurdan Hanım, ev e, bir kere misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederim. O değerlen verdiğiniz için size.
E, sağ olun. Sağ olun. Okul e, diyeceğim buraya artık. Yani eviniz bir sınıfa dönüşmüş. <laughs> En çok...
İnanır mısın, kırk bir senedir benim evim bu şekilde ama bu bir aydır tamamen okul. Çünkü biz alışığız. Eşim beş yıldır da uzaktan eğitim yapıyor üniversitede.
Oh ne güzel.
Batı Trakya Türk çocuklarına. Alışık, benim evim böyle. Okul. Biz de hep ailece yaşıyoruz okulu.
Maşallah okul. Evet, evet. Tolga sen ne diyeceksin? <laughs>
Eğitim güzel bir şey.
yirmi üç Nisan'ı hiç evde kutlayacağımız aklımıza gelmezdi ama hayırlısı olsun. Bugünler de geçecek. Hep beraber dışarıda coşkuyla kutlayacağız.
Evet, çocuklarımızın da yirmi üç Nisan'ı kutlu
Evet.
Önemli olan o ruhu, o ruhu taşımamız, o ruhu kaybetmememiz.
olsun bu arada.
Tabii.
Ee, kaybetmediğimize inanıyorum.
Önemli olan.
Hep beraber vatanca, ülkece e, bu sene evimizde kutladık ama seneye inşallah dışarılarda olacağız.
İnşallah bakalım. Siz de iyi bir ev sahibisiniz gerçekten söyledi.
Sağ ol. Rica ederim.
Allah razı olsun ve e, Hikmet Hocam da söyledi. Eşinin de burada şeyi var tabii ama Hikmet Hocam'ı ayrıca bir kez daha kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık.
Evet, Allah razı olsun hocam.
Zahmet edip geldiniz.
Ne varsa eski hocalarda var.
Saygılar.
<laughs>
Evet, teşekkür ederim. Ne varsa eski hocalarda var ama yeniler de bize örnek alıyorlar. Onları da e, uzun yollarında başarılar diliyoruz.
Evet, genç öğretmenlerimiz de tabii bu arada. Yine genç arkadaşlarımızı da bir veda edelim.
Evet, önce öğrencilerimizi kutlayalım.
Oh.
Tebrik edelim öğrencilerimizi.
Evet. Evet. Öğretmenim de öğrencilerini tebrik ediyor güzel hazırlandıkları için. Şimdi şiirlerini okuyacaklar. Onlar da alkışlarla cevap veriyorlar. Alkışlara gördüğünüz gibi ve biz onları baş başa bırakalım. Kutlamaya devam etsinler. Bir kez daha bu, e, Mustafa Kemal İlköğretim Okulu dört D, yanlış söylemiyorum değil mi hocam? dört D sınıfı nezdinde tüm çocukların çocuk bayramını kutluyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Size de iyi dersler, iyi kutlamalar, iyi bayramlar diyelim.
Size kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun.
Evet.
Görüşmek üzere.